Dostlarım selamlar. Videomuza geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Şu sevimli Zeyna'mıza ufak bir kanal açtık. Kanalın ismi Cane Corso Zeyna. Zeyna, değil mi kızım? Cane Corso Zeyna. Kanalın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım dostlarım. Destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim dostlar. Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Zeyna'mız da burada. Zeyna'mız burada mı? Ne yapıyor bakayım Zeyna'mız? Konuşmak istemiyor musun? Sen konuşmak istemiyor musun? Dostlarım hava çok sıcak. Yine öğlen. Kuş uçurmayacağım bugün. Bugün Beykoz'a gidiyorum dostlarım, akrabama. Ona çok güzel kuşlar götürüyorum bakın. Orijinallerden bir erkek Arap yavru. Taklayı çevirmişti bende. Devamını getiremedim henüz. Mevsimden dolayı dostlarım. Çok uçuramadım. Bir Arap erkek yavru kolyeye bıraktım. Bu bir dostlarım. Zeyna sen de öyle. Sen de öyle. Dur orada, tamam mı? Konuş bakayım. Konuş bakayım. Zeyna. Konuş. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Dostlarım aşıları falan bitseydi bunu da götürecektim ama korkuyorum hastalık falan kapar diye. O yüzden götürmeyeceğim. Zeyna çık oradan bakayım. Çık. Oraya basmam lazım. Ayağımın altında durma kız. Şimdi bizim Sazlı Mavi'nin bunun uçurduğum videoları vardı biliyorsunuz. Bir alt kardeşi dostlar. Bir alt kardeşi, ben buna cimcime de diyordum hatırlıyorsanız. Onu da kolye koyuyorum. Babası Arap, annesi dişi boz onun. İlk koyduğum Arap da direkt orijinallerden Arap dostlarım. Arap babadan, ilk oğlumdan yavrumu. Şimdi bir tane miskimiz var. Miski erkek. Bunun da videoları var. Bu da oynamıştı dostlarım. Bunun kardeşi Nafiz abim de Kayseri'de. Bu erkek dişiyi oraya yollamıştım dostlar. Miski erkeği de koydum yavruyu. Hepsi yavru dostlarım. Hepsi yavru, taklayı çevirmiş. İşte kendini ufak ufak sıkılamış. O aşamada olan yavrular. Şimdi bu da sazlı mavi bıraktım ya, onun yumurta ikizi dostlar. Bunun bir üst abisi Arap'ı atmaca almıştı videoda, hatırlıyorsunuz. Bu Arap, babası Arap bunun, annesi dişi boz. Koyduğum sazlı mavinin cimcimenin yumurta ikizi o. Onlar öyle çifte çift gidiyor. Vallahi terledim, mahvoldum ya. Kız sen niye ayağımın altına girip duruyorsun? Sen niye ayağımın altına girip duruyorsun? Cevap ver bakayım. Ne var? Ne var? Ne istiyorsun sen ayağımın altından? He? Kedi ben bir yerim seni, ben bir yerim. Çık bakayım oradan. Şöyle bir dur. Heh. Şimdi başka. Evet bu dişi mavi dostlar. Bu hangisi biliyor musunuz? Yeni tekte uçurduğum bir Arap yavru vardı ya. Onun yumurta ikizi. Yeşil mavi boncuklu Arap yavru var ya dostlar. Bakın onu da göstereyim. Şu kuşlar çıkmasın bir dakika.
Bakın o mavi şunun yumurta ikizi. Aa, bunun. Bunun uçurduğum videosu var. Son video bunundu. Yeşil mavi boncuklar Arap'ımız. Onlar balkondan geldi. Arap babanın yavruları. Biri mavi vermişti. O da gidiyor dostlar. Neyimiz kaldı başka? Evet şimdi en önemlisi. Ya hepsi önemli de ben bunu başlatmıştım dostlar. Mavi boncuklu kestiğimiz Arap yavrunun bir alt kardeşi. Bu sökük. Bu sökük dostlar. Yani yeşil mavi boncuğun da bir üstü bu. Yeşil mavi boncuk Arap'ın bir üstü. En büyük Arap yavrunun da bir altı bu. Onu da koyuyorum, bu sökük. Ya yerde uçacak dostlarım Beykoz'da. Bakın onun yumurta ikisi de şu dişi dumanlı. Şimdi koyduğum Arap'ın yumurta ikisi şu dişi dumanlı kestim. Şşt, yaramazlık yapma. Şu dişi dumanlı dostlar. Onu da başlatmıştık. Biliyorsun çifte çift oynadı bu ikisi de. Şimdi 6 tane kuşumuzu bakayım. 3 6 tamam. 6 tane kuşumuzu kolye koydum dostlarım. Şimdi buraları ayarlayacağım. Kuşların yemlemesini, işte Zeynamızın mamasını, suyunu ayarlayacağım. Ve Beykoz'a gideceğim. Orada da video yapmaya çalışacağım dostlarım inşallah. Bu videoyu ekleyeceğim. Şimdilik videomu durduruyorum. Orada görüşmek üzere. Evet dostlarım, yavrularımızı getirdik. Burada da yabaniler de var. Çatı aralarına falan yavrulamışlar. Yavru bir yabani. Bizim yavruları getirdim dostlar bakın. Şimdilik buraya aldım bunları. 3 tanesi burada kalacak bu çatıda. Biraz nefes nefese kaldım. Merdiven çıktım dostlar. 3 tanesi de başka bir abinin kümesine gidiyor. Yine burada Beykoz'da. Şöyle manzarayı falan göstereyim. Birkaç tane kuş var burada. Onları göstereceğim. Bakın. Manzara böyle. Karşı taraf Çamlıca. Bakın şurası Çamlıca Tepesi. İyice zoom yapayım bakayım ne kadar yapıyor. Evet. Böyle zoom yaptı. Orası Çamlıca dostlar. Burası Beykoz Çavuşbaşı. Böyle çok güzel. Yani buradan uçacak kuşlar. Bakalım inşallah güzel olacak. Burada kuş var mı? Bakın bir çift burada var. Bir çift mi? Ha, bir çift, bir de yavruları var herhalde. Aynen. Böyle güzel sarı göz kuşlar var. Şurada yavruları. Sonra şurada var bir çift. Burayı nasıl açacağız? Bir çift mi var? Yok, 3 tane de burada var dostlar bakın. Bunlar da arka tepe. Arka tepe sabuni, boz dumanlı çift tepe ve arka tepe mavi. Bu kümes bayağı geniş, güzel bir kümes. Burada böyle 3 tane kuş var. Biraz nefes nefeseyim. Kapatalım burayı geri. 2 tane orada gösterdik. Bir tane burada var. Böyle akrabamın kuşları dostlarım. Şimdi açmak istemiyorum. Şöyle telden gözüktüğü kadar göstereyim. Aynen böyle gözüktü. Bıyıklı bir kuş. Dumanlı.
Bu şekilde dostlar, inşallah kuşlarımızı burada takip edeceğiz, gözlemleyeceğiz. Diğer 3 tanesinin gideceği yer yerde dostlarım. Diğer kümesi. Yer kümesi. Yerde uçacak. 3 tanesi de burada uçacak. 6 tane yavrumuz bakın. Araplar, mavi, balkondan gelen. Sazlı mavi, mis gibi tane de. Böyle 6 tane yavrumuzu getirdik dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben biraz dışarıdaki hayvanlara falan çekim yaptım dostlar. Biraz o dışarıda tavuklar, inekler falan, köpekler var. Onlara çekim yaptım. Videonun burasını da ona ekleyelim dostlarım. Sonra videomuzu sonlandırırız.
Bunu çıkarırız kendine.
Evet, civciv çıkıyor yumurtadan.
Ya ben bunu kafama koydum.
Düşer oğlum, koyma.
Tutayım ben.
Yaşar abi şu da çıkıyor.
O da çıkacak abi.
Ha. Ama yumurtalar niye ufak abi?
Şimdi.
Cins diye mi?
Ya şimdi mesela bak şuradaki Hintler var. Onlarınki ufak oluyor.
Emir, Emir çok sıkmayın baba.
Bu da.
Şşt, tamam tamam ölürler. Şey yap. Aa bak bu rengi farklı bunun.
Hı hı.
Evet.
Anne ya da ıslak mı ondan mı?
Yo yo, annesi var ya bak ona benziyor.
Annesi gibi değil mi?
Aynen bak annesi burada.
Ha.
Annesi grupta.
Annesi.
Evet.
Arabanın anahtarını versene.
Bugün doğum günleri bunların değil mi?
Aynen öyle abi.
Baba, baba.
Bugün doğum günleri.
Bugün
Efendim?
Maşallah.
bunların da. Versene.
Niye? Niye?
Bir şey olmaz.
Araba mı? Arabanın anahtarı yok abi.
Yaşar abi bunlar Brahma mıydı neydi?
Onlar buraya ama diğeri o yanındaki horoz Hint.
Hint horozu değil mi?
He.
Maşallah ne güzeller. O tavuklar da kocaman he.
Ona göre yardımcı olmak lazım yoksa.
Evet ben de güvercin çıkarıyorum öyle yumurtadan.
Aynen çıkaracağım yoksa çıkamıyor.
Çıkamadığı zaman. Aynen.
Geç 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 geç.
Çıkamayıp içinde ölüyor yoksa.
Aynen al kızım, al kızım, al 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 tamam.
Ha, papağanda da oluyor doğru. Papağanda da oluyor. Maşallah maşallah maşallah.
Al bakalım, al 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 al. Seslerini şimdi duydukça.
Kaç tane çıkacak abi acaba?
8, şu an 8 tane herhalde de.
Ama çok sıkma da ölürler. Tamam mı?
Elime geliyor.
Şu çıkacak şimdi birazdan.
Evet.
Şu biraz ezildi ya, şey kaldı.
O, evet onu o şekilde bırak abi.
Hı hı.
Annesinin altına.
Şunu biraz açalım.
Bak. Bak elime geldi.
Kendine.
Elime geldi. Gel gel. Gel.
Ufacık yumurtanın içinden çıkıyor.
Ha ya ufacık yumurta ha.
Baksana. Görüyor musun?
Bak benim elime gelir misin? Gel.
Ada hayır ele alma ölür öyle ölür.
İpek İpek hayır.
Ele alınmaz.
Elimizi almıyoruz. Onlar daha yeni doğmuş.
Oyuncak değil onlar. Bebek onlar bebek.
Gelik geldi.
Aynı bak onlar sizin gibi ufaklar.
Aa yine çıkmış.
Hı hı.
Hı hı, altındalar bak. Dur dur dur. Hadi abi.
Aa bu kap ne?
Yaşar abi orada gurk oldu ha.
Hı hı.
Aa bununla kumaka yapabiliriz.
Dur kızım dur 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 dur.
Evet.
Aldın mı onu?
Evet burada toprak var ya.
Dur bakayım.
Vay be.
Bundan toprak alır.
Bunlara bakalım.
Allah Allah yumurtalar küçük ilginç ya. Var mı ses?
Var bunda var. Daha kırmadım.
Şuna bak şuna, şuna bak şuna, şuna bak şuna.
Bu çıkıyor. Bu çıkıyor.
Bu da vuruyor da soğuk kalmışlar.
Bu şekilde koymak lazım abi işte.
Hı hı.
Bunları da.
Al bakayım kızım. Sen oraya gitme, gel buraya gel.
Aha, ufak ufak. Normal tavuk yumurtasından ufak.
Canlandı mı? Hareketlendi mi?
Ha, canlandı ya. Onu öyle annesinin altına koyacak şimdi.
Hı hı.
Aa, bu uyuyor mu?
Ha, iyi hareketli.
Aa, kanıyor mu bu?
Hı hı.
Neden?
Göbek bağı kanıyor Emir.
Hı hı.
Neden kanıyor?
Onun göbek bağı var. O kanıyor.
Neden ki?
Gördün mü? 3 tane düz gidiyor böyle.
Harici bir şey yani.
Bu mu?
Ha.
Ha. Çoklu ibiği var.
Aynen.
Bakayım, evet.
Ha, horoz horoz.
Çok güzeller ama. Bakalım. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Daha iyi, doğal. İnek inek. Tek boynuzu kırılmış olabilir.
Ha, kesmişler herhalde.
Gel kızım gel. Gel kızım gel. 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 Na na na. Gel kızım. Gel kızım gel. Gel.
Ha, burada.
Na kızım na. Na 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 na. Gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Aferin sana. Gel. Gel kızım. Gel kızım gel. Oh. Oh güzel kız. Güzel kız. Çok yaklaşma da. Boynuzu gelir. Güzel kız. Güzel kız.
Onu at oğlum, elini kaşındırır onu. Oğlum at.
Bir tane de dişi kangalımız var böyle. Çok güzel. Çok güzel bir dişi. Bir kere doğum yapmış.
Tamam, geliyorum.
Güzel bir dişi. 2 yaşında falan.
Elif ağacı mı?
Ha, alın alın. Şunun ibikleri çok ilginç ya. İbikleri çok ilginç Yaşar abi.
Ya bunlar böyle ya.
Baksana kafaya.
Tavuklarınki o kadar olmuyor da.
Hı hı.
Horozlar öyle. Bak bu da mesela onun cinsinden.
Güzel ama tipi mipi çok güzel.
Bu da ondan mesela. Onun yavrusu. Bak onunki o kadar değil.
Şu mu? Yanındaki mi?
Hı hı.
He.
Siyah.
Vay be.
Dur Önder, dur açayım. Dur.
Ne bu öyle?
Şşt, gelin bakayım bu tarafa siz.
Çıkaracağım mı?
Yok çıkarmayacağım şimdi.
Çıkarma zaten aynen.
Dur yumurtaları toplayalım.
Topla abi.
Açmış bana.
Oo, yumurtalara bak ya.
Biz başka yumurtladın mı? Gelme gel.
Bakın yumurta topluyor. Kız ne haber?
Geç bu tarafa geç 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 seni yaramazsın.
Ne kadar var abi?
Daha sabah da almıştık, şimdi de yumurta.
Sabah aldın mı?
Hı hı.
Şimdi 5 tane.
Hmm. Sabah da 2 tane mi aldık? Öyle bir şey oldu.
Hmm.
Dur. Bak.
Tamam.
Annesi orada değil mi?
Aha. Gel buraya gel gel. Annesi al kızım.
Saman koydun mu abi?
Koyacağım şimdi. Annesi bak burada kızım. Gördün mü kızım? Tamam tamam tamam.
<laughs> Annesi şey yapıyor değil mi?
Tamam.
Stres yapıyor.
Aynen. Şimdi yavruların sesini duyuyor ya.
Aynen.
Ne yapsın? Yaramazlar, yaramazlar. Annesi hadi. En son bakalım sen de git. Ezme yavrularını sakın. Tamam mı kızım?
Heh. Maşallah. Maşallah.
Kızım bunlar yemek içmek yok bunlara zaten.
Değil mi abi ilk gün?
Tabii tabii tabii. Aynen. Dur bakayım kızım dur. Hı.
Bugün doğum günleri, ilk günleri. Hayata, dünyaya geldiği gün. Lan! Ne yapıyorsunuz lan?
Hı.
Sonra civciv yemi bırakıyorsun değil mi abi?
Hı. Dur bakayım dur. Hadi al. Bu daha yeni çıkmış ya baksana. <laughs> Daha kafası yerinde değil.
Daha yeni ayaklanamamış.
Annesi al kızım hadi tamam.
O işte yumurtada yarım kalan. Yarımdı böyle. Yarısı çıkmıştı falan. Maşallah.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Siz burada ne yapıyorsunuz?
Buradakiler büyük değil mi Yaşar abi? Biraz büyümüş. Yok, bunlar da ufak.
Onlarla bunun arasında bir 15-20 gün var.
15 günlük var mı bu yavrular?
Tabii.
Aa. Evet doğru.
Bunların annesi çok fena.
Bunlar biraz cin göz gibi olmuş. Fena derken saldırıyor mu?
Anne çok fena. Bak şimdi elini bir koy oraya tamam hemen.
Ha, sert.
Bak şimdi bak. Kızım.
Oo, direkt atağa geçiyor vallahi.
Bu çok acayip yavrularını çok koruyor. Bak bak görüyor musun?
<laughs> Aman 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 aman.
Yaramaz.
<laughs> Çok anne içgüdüsü çok şey işte. Koruma içgüdüsü.
<laughs> Görüyor musun?
Fena fena. İşte annelik abi.
Aynen öyle.
Bunlar iyi, tamam.
Tamam.
O da kavuştu yavrularına.
Oo, tamam kızım tamam. Çok güzel hadi.
İyi güzel. Yeri güzel.
Şimdi yatın uyuyun.
Aynen öyle.